Hava çok mu soğuk?
Evet. Ben
Heyecanlı mısın Hamleys'e gideceğin için?
Hı hı. Ya video çekiyorsun.
Evet.
Hamleys'ten oyuncak alacağız. Ondan sonra resim malzemeleri satan bir yere gidip oradan resim malzemeleri alıp evde resim çizeceğiz.
Sonra öyle mi yapacağız?
Evet.
Çok iyiymiş. Evet, geldik şimdi. Aldığımız Cass Art'tan şeyleri göstermeye. Direkt bakayım ben. Hoppa. Öncelikle şey aldım. Yağlı pastel, oil pastel deniyor. Bu şekilde altılı. Zaten ana renklere ihtiyacım vardı. Hop. Evet, çok mantıklı bir hareketti gerçekten. Şöyle göstereyim. İkinci olarak kendime böyle bir Posca kalem seti aldım. Çünkü bunlar hem Türkiye'de daha pahalı hem de böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Tamam, nerede kalmış? Housekeeping geldi. Yani çok da anlatılacak bir şey yok. Bu ince uçlarından Posca'nın aldım. Kardeşim de aynısının bu dörtlü ve kalın olanlarından almak istedi. O da çok seviyor. Çok tatlı. Ben de resim yapmak istiyor. Sonra Faber-Castell'in bu 4 tane liner kalemini aldım. Sonra çok tatlı bir böyle küçücük tuval. 2 tane ve 2 tane de onlar için böyle şövalye denilen şeylerden aldık. Birazdan Derin'le bunlara Posca kalemlerle resim çizeceğiz. Ve bilmiyorum, aşırı tatlılar ve aynı zamanda hani İngiltere anısı diye düşündük. Kendime 3 tane Polychromo kalem aldım. Ben de zaten Bende zaten bunun seti vardı. 24 ya da 36 hatırlamıyorum. Ben de hem bende olmayan hem de çok kullandığım renklerden aldım şu şekilde. Ve son olarak da bir tane Copic Ciao seti aldım. Ana renkler var ve bir tane de liner var. Bunu çekilişle vermek istiyorum 500 aboneye özel. Çünkü bende Copic'ler var ve güzel olabileceğini düşündüm. Sizlerle 500 aboneye özel böyle bir şey yapmanın hoş olabileceğini düşündüm.